Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Kenarlarını yeni tığladığım bir yazma. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir oya modeli hazırladım. Ee, şöyle yazmamın bir açık desenini göstermek istiyorum. Farklı değişik bir deseni var. Şöyle göstereyim. Yazma sanki şöyle bir tarafı renkli bir tarafı kahverengi tonunda hazırlanmış. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim tığlamamı. Böyle mürdüm koyu mor e, zemini var bu yazmanın. E, polyester bir yazma ama delinmeden tığlandı. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkan, çıkacak olan videodan benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı izleyip öğrenebilirsiniz. Özellikle problem yaşıyorsanız. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bugün yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. İçindeki renklere göre iplerimi ayarladım. E, tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil. Önce bunu göstereyim. Bu çimenimi de yapacağım ipim aynı zamanda. Üzerinde mor tonu için şöyle göstereyim. Altın Başak seksen beş numara mor kullanacağım. Hemen yanında sarı ve tarçın rengi güller var. Sarı ipim Leylak marka. E, yedi yüz seksen altı numara. Tarçın rengi ipim de yine Altın Başak marka altı yüz otuz dokuz numara. İplerimi bu şekilde yazmamın renklerine göre ayarladım. E, tığımda yirmi iki numara kullanacağım bugün ben. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara da kullanabilirsiniz. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Beraber başlayalım. Hemen çimenimi yapmak için ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Geldim şöyle. Tığ battının altından köşeye yakın yerden. Bu yazmamı yeni tığladım ben. Tığladıktan sonra ütüledim modelim güzel yerleşsin diye. Hemen köşeden başlıyoruz. Anlattığım şekilde yaparsanız sizinki de çok güzel olur. Ondan emin olabilirsiniz. Eğer yazmanız iki zincirle tığlanmışsa. Tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne üç tane zincir çektim. Hemen bir yandaki tığ battının altından tutturuyorum. Yeniden üç zincir çektim. Bir yandakine. Yeniden üç zincir çektim. Bir yandakine. Böyle birkaç tane yapalım. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. Çiçek yuvası için bu yaptığımız bölümün üzerine geri dönmemiz gerekecek. Yeniden bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Zincirimi çektim. Bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden şöyle birkaç tane yaptık. Şimdi üstüne dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta biraz önce ördüğümüz küçük üç zincirli çimenimizin önünden biraz büyüteyim, sizin için yakınlaştırayım. Çimenimizde bir, iki çimen atlıyoruz. İkinci çimenin bittiği, ikinci kutucuğun bittiği sık iğnenin içine Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle yaptık. Örneğimizin düz yönünü döndük. Sık iğne ile yuvamızdan giriyoruz. Burada hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa dolayıp biraz önce yaptığım sık iğnemin içine iki iki çıkarak minik bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim, bir kere doladım. Biraz önce yaptığımız trabzanımızın bu sefer önünden iki iki çıktım. Şöyle oldu. Yeniden bir, iki, üç, dört zincir çektim, bir kere doladım. Tekrar aynı şekilde iki iki çıktım, trabzanımı yaptım. üç oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim, bir kere doladım. iki iki çıktım, trabzanımı yaptım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Böyle dört tane yaptıktan sonra arkadaşlar hemen sık iğne ile yanımızdaki trabzanın önünden girdim. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğnemi yaptım. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar. Yan tarafa tekrar sık iğne yaparak girdim. Yeniden bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yeniden kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu. Bir alttaki yuvaya tekrar sık iğne ile girdim. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar geri geldim. Aynı yuvaya tutturdum. En alttaki dördüncü yuvamıza geldim. Yine sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip tekrar geri gelip aynı trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Şöyle dört tane yarısı kirpikli yaptık. Sonra alttaki bizim ana yuvamıza tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Yaprağı bu şekilde oldu bu çiçeğin arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. altı zincirle tekrar aynı yuvayı tutturuyorum ama biraz şöyle mesafe olsun arada. Tekrar burada aynı işlemi tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Buradaki sık iğnemizin içinden girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Burada biraz önce yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Yine iki iki çıkarak burada trabzan oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım.
Yine iki iki çıktım. Tekrar dört zincir. Bu şekilde dört tane halka yapıyoruz. Sonra kenarlarının süslemesiyle devam ediyoruz. Yine dört tane oldu. Şimdi üstüne bir tane zincir çektim. Sık iğne ile yuvamızdan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kendi yuvasına tutturdum. Hepsi kendi yuvasına kapatılıyor arkadaşlar. Tekrar yandaki yuvaya girdim sık iğne ile. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kendi yuvasına kapatıyorum. Bir alttakine geçtim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine kendi yuvasına kapattım. Tekrar bir alttakine geçtim. Tekrar yine bir, iki, üç, dört zincirle kendi yuvasından kapattım. Buradan zincirimin altından sık iğne ile tekrar tutturdum. Şöyle oldu. İki tane yaprak yapmış olduk. Aralıklı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra tığ battının altından, en son kullandığımız tığ battının altından da sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. Bu şekilde on beş tane aralık yapacağım. Tekrar aynı çiçek yuvasını tekrarlayacağım. Hızlı bir şekilde tamamlayıp çiçeklerin süslemesi için geri dönüyorum. Ben birer tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Her renkten bir tane yapabileceğim şekilde böyle yapıyorum. Siz dilerseniz daha sık veya daha seyrek de yapabilirsiniz. Tamamen sizin ya da kullanacak olan kişinin zevkine kalmış. Şimdi hemen çiçeklerini yapalım beraber. Çiçeklerimizi yaparken ben önce tarçın rengi ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Şuradan hemen birinci yuvaya geldik. Bu birinci yuvada arada altı zincir çekerek bıraktığım boşluğum vardı. Bu boşlukta sık iğne ile giriyorum boşluğumdan. Şöyle yuvam. Üstüne hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Yaptığım, buraya tutturduğum sık iğnemin içinden girdim. iki, iki çıktım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Biraz daha şöyle netleştireyim sizin için. Yine bir kere doladım. Biraz önceki trabzanımızın içinden giriyoruz. Önünden giriyoruz. İkişer ikişer çıktım. iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı şekilde yaptım. üç, bir, iki, üç, dört. Bir defa doluyorum.
Biraz önceki trabzanımızın önünden girerek yine yaptık. Zincirimiz bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada hemen bir, iki yapraktan farklı yapıyoruz burayı. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın önünden tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine trabzanımın önünden tutturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın önünden yine tutturdum. Yani ilk yuvaya üç tane kirpik yaptık. Şöyle oldu. Sonra sık iğne ile yanındaki ikinci yuvaya geçiyorum. Burada da yine bir, iki, üç, dört zincir çekip geri dönüp aynı yuvaya kapatıyorum. Yaprakları yaptığımız gibi. Yine bir alttaki yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Yeniden bir alttaki yuvaya geçiyoruz. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir çekip yine kendi yuvasına kapattım. Üstüne bir tane zincir çekip alttaki altı zincirli yeşil yuvadan sık iğne ile tutturdum. Bu şekilde yaptık. Birinci, birinci dalım çiçeğimde. Aynı işlemi iki kez daha tekrarlayacağım arkadaşlar. bir, ikinci zincirim, üç, dört. Yeniden bir defa doladım. Buradaki yaptığım daha önceki tarçın rengi sık iğneden şöyle göstereyim yerini. Giriyorum. İkişer ikişer çıkıp bir trabzan yapıyorum. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Biraz önceki trabzanımızın önünden girdik. iki, iki çıktık. İkincisi, üçüncüsü. Yine her seferinde bir önceki yaptığımız trabzanımızın önünden girerek yapıyoruz. Yeniden bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yaptık. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. İlk trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Yeniden bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvadan üç defa beş zincirli kirpiğimizi yapmış olduk. Bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Bir alttakine geçiyorum. dört zincirimi çektim. Yine sık iğne ile kendi yuvasına kapattım. Bir alttaki yuvaya geçiyorum.
Sık iğne ile üstüne yine dört zincir çektim. Ve yine kendi yuvasına kapattım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bu ikincisi olmuş oldu çiçeğimin. Üçüncü, üstüne bir zincir çektim. Üçüncü çiçeğim için sık iğne ile yine yeşil yuvaya geliyorum. Burada da arkadaşlar aynı işlemi tekrarlayacağım. dört tane zincirimi çektim, bir kere doladım. Biraz önce yaptığımız yeşil yuvamıza yaptığımız sık iğnemizin önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım, bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, bir kere doluyorum. Bir önceki trabzanımın önünden girdim. iki iki çıktım. dört zincirimi çektim. Bir defa doladım. Yine iki iki çıktım. Trabzanım oluştu. Yine dört zincirimi çektim. Yine aynı şekilde yaptım. dört tane halkam. Uçtaki trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek üç tane buraya kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğim şu anda. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncü kirpiğim. Üçü ilk trabzanımızın önünde olacak bu beş zincirli kirpiklerin. Geri kalanını da yapraklarda yaptığımız gibi önce sık iğne ile giriyoruz. Sonra dört zincir çekip yine aynı yere, aynı yuvaya kapatıyoruz. Bir yandaki yuvaya geçtim yine sık iğne yaparak. Yine dört zincirle kendi yuvasına kapattım. Bu şekilde oldu. Son yuvama da yine sık iğne ile girdim. dört zincirimi çekip geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. En son alttaki yeşil yuvamızdan bir sık iğne daha yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum burada. Oyamız bu şekilde oldu. Ben şimdi diğerlerini de yapacağım arkadaşlar. İplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. Özellikle yeni model arayanlar için bu oya bence güzel oldu. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar için Instagram'da Oya Hanım sayfamı takip edebilirsiniz. Video numaralarıyla birlikte bütün modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram'da paylaşıyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.